Bir kere, bir kere sevin. Hep inandığımız yerden yıkılır. Beklemediğimiz anda sarsılırız şu hayatta. Gönül işleri bu kadar kolay, bu kadar kolay olsaydı, bu kadar insan aşk yüzünden yıkılmazdı. Hep yanlış yerden, yanlış yerden bakmışız olaylara. Oysa ben insanlara güvenmeyi çok sevmiştim. Sevmeyi, sevmeyi kendim gibi bilmeyi kabullenmiştim. Hep korkmam, korkmam için neden yok ki derdim. Zaman mı kötüydü? Yoksa ben mi çok iyimserdim? Sonuçta sevilen, sevene ne kadar kötü olabilir ki? Ne kadar yanılmış olabilirim ki? En fazla onu kaybederim, o da beni derdim. Ve böyle, böyle sanıyordum işte. Meğer ne kadar yanılmışım ben. Ne çok şey kaybetmişim, ne de çok aldanmışım. Çünkü her giden bir şeyler aldı benden. Biri umutlarımı, diğeri hayallerimi. Biri zamanımı, diğeri gençliğimi. Biri gecelerimi, diğeri gözyaşlarımı. Ve hani diyordum ya, ne kaybedebilirsin? O kadar çok şey kaybetmişim ki. İnsanlara olan güvenimi kaybettim. Aşka, sevmeye olan hevesimi kaybettim. Hep, hep sonradan anlarsın ya bazı şeyleri. Sen sen ol. Sevmekte acele etme. Açma gönlünü tanımadığın birine. Sen sen ol. Sakın, sakın ne kaybederim deme. Sevip de 40 kere düşüneceğine 40 kere düşün, bir kere sev.